Sayın yarışseverler, yetmiş yedinci Gazi Koşusu'na katılacak olan üç yaş safkan İngiliz tayları çim piste çıktılar. bir numaralı Ardarado Ahmet Atçı'yla, iki numaralı Aslan Yürek Kadir Tokaçoğlu'yla, üç numaralı Cuma Ovalı Gürkan Okel'le, dört numaralı Ertem Ömer Kaya'yla, beş numaralı Er Yavuz Ersan Yavuz'la, altı numaralı Grey Cliff Süleyman Aktı'yla, yedi numaralı Kerem Koç Mehmet Kaya'yla, sekiz numaralı Megabox Akın Özdeniz'le, dokuz numaralı mister Erdem Kadir Altınöz'le, on numaralı mister Nobel Engin Çakıroğlu'yla, on bir numaralı Perfect Storm Halis Karataş'la, on iki numaralı Poker Face Saadettin Boyraz'la, on üç numaralı Striking Distance Selim Kaya'yla, on dört numaralı Sufi Bekir Gökçe ile, on beş numaralı üç Yıldız Arslan Birdal'la, on altı numaralı Wolfsan Yalçın Akağaç'la, on yedi numaralı Yatko Yemen Tunç'la, on sekiz numaralı Bebek Kafe Engin Yalçın'la, on dokuz numaralı Civa Orhan Sezik'le, yirmi numaralı Eylül Fırtınası Barış Kurdu'yla ve yirmi bir numaralı İhsan Sultan Fuat Çakar'la yetmiş yedinci Gazi Koşusu'na katılıyor. Sayın yarışseverler, yetmiş yedinci Gazi Koşusu'na katılacak olan taylar box gerisine doğru yavaş yavaş geliyorlar. Büyük heyecan az sonra başlamak üzere. Yarışseverler de yerlerini aldılar. yirmi bir tayın mücadelesi az sonra ekranlarınıza gelecek. Şimdi reklam için ara veriyoruz. Arda Rado yerini aldı. Ertem kulvarına yakın ve Ertem de yerini aldı. İhsan Sultan yerini aldı. Wolfsan da yerini aldı. Striking Distance ve Perfect Storm kaldı geride. Striking Distance yerini aldı. Son tay on bir numaralı Perfect Storm.
Gözleri örtülü bir şekilde geldi. O da yerini alan son tay oldu. Tayların tamamı box içinde. Ve start hakemi emrinde start verildi. yetmiş yedinci Gazi koşusu başladı sayın yarışseverler. Liderlik mücadelesi var. Bariyerinde Kerem Koç, hemen yanında Grey Cliff arası üç yıldızda. Orta kulvardan temposunu arttırmaya çalışıyor. Orta kulvardan gelen mister Erdem de temposunu bulan bir diğer safkan mister Erdem liderliği aldı. üç yıldız geldi. İkinciliğe girdi. Onu takip alıyor. Eylül Fırtınası üçüncülüğe. Alderado dördüncülüğe giriyor Kerem Koç'un yanından dış kulvardan. İhsan Sultan da ön gruba doğru gelen bir diğer safkan. iki bin metre startları geçiyor. Liderlik iç kulvarda mister Erdem'de. İkincilikte takipte onu on beş numaralı üç yıldız. Onun bir boy kadar gerisinde Eylül Fırtınası, hemen sağrısında Alderado. Onların bir boy kadar gerisinde Kerem Koç, İhsan Sultan ikilisini beraber izliyorum. Daha sonra orta kulvarda mister Nobel, bariyerinde Grey Cliff, sağrısında Cuma Bol, onun sağrısında Poker Face, dışlarında Megabox, daha sonra Volsan, iç kulvarda Sufi sırasıyla bin altı yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. üç boy farklı liderlikte mister Erdem lider, ikincilikte onu. Yine üç yıldız takip etmeye devam ediyor. Üçüncülükte yine koruyor Eylül Fırtınası. Hemen sağrısında bir numaralı Aldrado'nun bir boy kadar gerisinde orta kulvarda İhsan Sultan beşincilikte, onun bir üç boy kadar gerisinde Kerem Koç. Onun hemen sağrısında orta kulvarda mister Nobel, bariyer dibinde altı numaralı Grey Cliff dış kulvarda Megabox'ta ön gruba doğru gelmeye çalışan bir diğer tay konumunda bin iki yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Orta kulvardan gelen üç yıldız iç kulvarda yeri sürdüren dokuz numaralı mister Erdem'i yakaladı. İki tayın liderlik mücadelesini orta kulvarda üçüncü takip ediyor onu. Eylül Fırtınası hemen sağrısında Alderado. Bunların bir boy kadar geride İhsan Sultan ön grubu Megabox'la beraber takip ediyor. Kerem Koç da ön gruptan kopmamaya çalışan bir diğer tay konumunda bin metre start yeri geçiyor. Dış kulvarda gelen üç yıldız geldi. Liderliği şimdi alıp farkı bir boya kadar çıkarttı ikinciliğe. yirmi numaralı Eylül Fırtınası'nın sokulduğunu izliyorum. Bunun hemen sağrısında dış kulvarda Alderado gelmeye çalışıyor ve son altı yüz metreye doğru geliyoruz. Liderlik orta kulvarda üç yıldızda, dış kulvarda Eylül Fırtınası onu takip etmeye çalışıyor. Geri plandan Kerem Koç ön gruba doğru gelmeye çalışıyor. Alderado ile birlikte bunların sağlarında şimdi beşinci İhsan Sultan altıncılığa Grey Cliff'in sokulma çabaları var. Orta kulvardan gelen Eylül Fırtınası tempoyu arttırdı geldi. Liderliği aldı orta kulvardan da. Şimdi yedi numaralı atak yapan Kerem Koç'u izliyorum dış kulvardan. Alderado gelmeye çalışıyor. Son dört yüz metreye Eylül Fırtınası iki boy kadar lider geçiyor. Kerem Koç orta kulvardan atak yaparak bu safkanı yakalamaya çalışıyor. Geri plandan İhsan Sultan ve Alderado da gelmeye çalışıyor. Son dört yüz metreye Eylül Fırtınası lider geçiyor. Kerem Koç orta kulvardan geliyor. Geri plandan İhsan Sultan'ın en dış kulvardan Perfect Storm ataklarını izliyor. Sufi ile birlikte orta kulvardan Kerem Koç geliyor. Liderliği alıyor. Geri plandan Sufi de atak yapıyor. Orta kulvarda Kerem Koç lider. Geri planda Sufi koptu geliyor. Kerem Koç lider. Sufi koptu geliyor. En dış kulvardan Sufi geliyor. yetmiş yedinci Gazi koşusunu on dört numaralı Sufi kazanıyor. Bekir Gökçe ile Kerem Koç ikinci oluyor. Müthiş mücadelede on dört numaralı Sufi koşuyu Bekir Gökçe ile kazandı. yedi numaralı Kerem Koç ikinci oldu.
Değerli izleyiciler, kupa töreninde kuşkusuz bir heyecan fırtınası yaşanıyor. Ve kupa törenimiz devam ediyor dedik. Yusuf Dökmeci antrenöre vekaleten Suat Dursun'a da Tarım ve Köy İşleri Bakanı Sayın Profesör Doktor Sami Güçlü plaketini takdim edecek.
Kime? Öyle mi? Evet, tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Bunda belki görünmeyen bir emeğiniz var.
Seni ayrıca burada var. Çok teşekkürler herkese.
Evet. Evet. Efendim? Evet. Evet.
Kupayı da getir. Bekir'e ver.
Evet. Peki.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Son olarak başarıda büyük pay sahibi kazanan atın jokeyi Bekir Gökçe'ye de İstanbul Valisi Sayın Muammer Güler şiltini takdim ediyor.
Ben kutluyorum seni. Şu elini bir kaldırayım seni şöyle bir ya.
Çok teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, yetmiş yedinci Gazi koşusunu Fikret Ceylan'ın sahibi olduğu on dört numaralı Sufi Bekir Gökçe ile kazandı ve şeref tribünündeki kupa törenimiz şu anda hatıra fotoğrafı.